Kripto Tracker kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mobula Finance ve kendi token'ı olan MOBL Token nasıl kazanacağız, nasıl katılacağız onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi bu tarz paylaşımlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Mobula Finance bildiğimiz CoinMarketCap, CoinGecko gibi veri toplayıcı bir sistem. Herkes herhangi bir kripto verisi hakkında güvenilir verileri sorgulayabilmektedir diyor. Şöyle biraz incelediğimizde desentralizasyonun kalbi, merkezi olmayan zincir üssü ve çapraz zincir özellikleri mevcut. Kesintisiz verilerin entegrasyonu mümkün hale geldi. Detayları tıklayıp içlerini okuyabilirsiniz. Video uzamasın diye hızlı geçeceğim. Ve topluluk tarafından yönetilir. Destekçileri ve entegratörleri de aşağıda görüyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle buraya bunun, bu veri toplayıcının kendi token'ı var. Kendi token'ı çıkacak daha doğrusu. Polygon ağında. Öncelikle arkadaşlar dilerseniz e, katılmak için başvur. Mobula Finance'ın linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Katılmak için başvura tıkladığımızda buradan dilerseniz tabii ki beyaz listeye katılabilirsiniz. Yani whitelist'e katılabilirsiniz. Enter the whitelist dediğimizde isim, Binance Smart Chain adresi ve bu whitelist'e neden katılmak istediğinizi, her türlü cevap kabul edilebilir diyor arkadaşlar. Güvenlik diyebilirsiniz. Başka bir şeyler diyebilirsiniz. Sorun değil. Önemli katılmak ve ok dediğimizde whitelist'e katılmış oluyoruz. Dilersiniz tabii ki. Fakat bizim için önemli olan arkadaşlar mobl token, yani bu marketin kendi token'dan kazanacağız biz buraya katılıp. Referans linkimi de açıklama bölümüne bırakacağım. Oraya tıkladıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bir kayıt yapmamız gerekmiyor. Çok basit katılımı. Bakın Mobula şu an beta aşamasında ve şu an içinde bulunduğumuz iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde açılacak diyor. Biz bu sayfaya geldikten sonra ne yapacağız? Öncelikle bakın burada hediye bölümü var. Hediye bölümüne tıkladığımızda günlük görevler veriyor. Onlara bakacağız şimdi. Burada Connect dediğimizde dilerseniz MetaMask, dilerseniz diğer cüzdanlarla bağlanabiliyorsunuz. E, MetaMask'a tıkladığınızda hata alabiliyorsunuz. Ben katılamıyorum, siz deneyebilirsiniz. Hata alırsanız da Injected Providers'a tıkladığımızda başka bir cüzdan olan Trust Wallet'ı Trust Wallet'a yönlendiriyor bizi. Trust Wallet'ta zaten bildiğiniz gibi desktop özelliği geldi. Artık Chrome eklentileri olarak Trust Wallet'ı ekleyebiliyoruz. Chrome eklentilerinden Trust Wallet aratarak kolay bir şekilde cüzdan oluşturabilirsiniz.
Bağlan dediğimizde gördüğünüz gibi Polygon ağına bağlanmış oluyor arkadaşlar. Peki biz burada neler yapacağız? İşte günlük görevler her gün girmemiz gerekiyor. Birinci gün girdiğimizde bir mobula, ikinci gün girdiğimizde bir, üçüncü gün iki, iki, üç, üç, dört diye gidiyor. Burada da günlük görevler var. İşte ana sayfamızı keşfedin gibi bir takım görevler veriyor bizlere. Onları da yapacağız. Burada da arkadaşlar referans linkimizi kopyalayıp arkadaşlarımıza paylaştığımızda referans başı bizlere yirmi beş mobul veriyor. Ve biz burada biriken mobillara claim, claim dediğimizde bizim cüzdanımıza aktarılmış olacak. Şu an yeni katıldığımız için yetersiz bakiye. Yani her gün girdiğimizde bu ödüllerden verecek bize ve burada da günlük görevleri yapacağız. Peki bu günlük görevler nelerdir? Mesela birinci görev Mobula'nın ana sayfasını keşfedin diyor. Şöyle göndermek diyelim. Bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Bir an için gelişmiş arama sayfası ziyaret edin diyor. Tıklayalım. Evet, sayfayı şöyle bir ziyaret edelim. Geri çıkalım tekrardan. Gönderelim. Bakın bu da başarılı geldi. Şöyle Türkçe'ye çevirelim tekrardan. Üçüncü görevde Bitcoin sayfasını ziyaret edin diyor. Zaten burada linkleri direkt gösteriyor. Tıkladığımızda geçiş yapmış oluyoruz oraya. Buraya da girdik. Geri çıkalım tekrardan. Şöyle üçüncü göreve geldik. O da başarılı. Connect your wallet diyor. Bu görevde arkadaşlar muhtemelen beta aşamasında olduğu için ve bağladığım cüzdan listede değil, diğer sağlayıcılar bölümünde olduğu için muhtemelen bende hata veriyor. Daha sonra tekrar deneyeceğim. Siz de e, muhtemelen MetaMask'a bağlanabilenler, direkt bağlanabilenler bu hatayı almayacaktır ve görevleri devam edebilecektir. Şimdi tekrardan bu cüzdana bağlantısını sağlıyorum. Dediğim gibi bununla ilgili yapanlar, MetaMask'a bağlanabilenler veya sorun yaşamayanlar e, videonun altına yorum atabilirler. Şu an dediğim gibi beta aşamasında olduğu için bu tarz sorunlar olabiliyor. Daha sonra tekrar deneyebilirsiniz. Mutlaka çözülecektir. Ben de bir değişiklik olduğunda duyurusunu Telegram kanalından yapacağım sizlere. Dediğim gibi katılmamız çok basit aslında. Günlük her girdiğimizde bu mobil ödüllerinden alıyoruz. Referans başı yirmi beş mobil alıyoruz ve burada günlük görevleri yaparak daha fazla mobil kazanabiliyoruz. Ve bağladığımız Polygon ağındaki mobilleri burada birikten sonra claim edip cüzdanımıza çekebiliyoruz. E bu arada dediğim gibi kontrakt adresi de zaten Polygon scan ağında yazdığınızda, mobile token diye yazdığınızda kontrakt adresi çıkıyor. Ben açıklama linkini de bunu paylaşırım. Peki biz bunu cüzdanımıza nasıl ekleyeceğiz? Şöyle linki kopyalayalım. Ben Trust Wallet'ı bağladığım için ona giriş yapacağım. Şöyle şuradan özel token ekle dediğimizde Polygon ağını seçtiğimizde yapıştır diyoruz. Token ekle dediğimizde gördüğünüz gibi Şöyle MOBL Polygon eklenmiş oluyor. Açıklamaya bırakacağım linke tıkladığınızda bu sayfayla karşılaşıyorsunuz ve bugünlük giriş ve görevleri tamamladıktan sonra cüzdanlara MOBL token'ı claim edebiliyoruz. Dediğim gibi içerisinde bulunduğumuz yani iki bin yirmi iki bitmeden açılacaktır. E, kendi token'ı çıkacaktır. Değerli olabilir arkadaşlar. Katılmakta fayda var. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.